Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bugün benim ilk videom. O yüzden kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi videoya başlıyoruz. İlk başta ücretsiz şeyimizi alıyoruz. J S dokuz yükseltme puanı varmış.
Benim de gözüm takıldı arkadaşlar. Yanınızda da biz varız.
Evet arkadaşlar.
Evet, yanında da Semih abimler var.
Oyun dünyası ve oyuncuların lordu.
Kardeşim falan var.
O bize de abone olsun.
Arkadaşlar birisi davet ettik.
Ben Oyun Dünyası.
Kabul edelim bakalım ne kadar karakteri varmış.
Ben Oyun Dünyası.
Profil.
E, resmim köpek balığı Leon. Ben de abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar çok güzel karakterleri varmış. Merhaba dedi.
Yani ama senin daha güzel. Gerçekten.
Biz de şimdi şuradan şey çok iyiydi diye yazıyor.
Neyse hazır basın. Hazır basın. Hazır.
Bence bir şey yazma.
Bak.
Bu C tank Rush.
Ben... Ha bu yabancı yabancı.
Tövbe tövbe. Yabancı bu.
Arkadaşlar adam yabancıymış. Şimdi hazır çıkacağız.
Anlamaz ki.
Bir anlar ya.
Ya.
Hazır.
Hazır.
Hazır. Çok
Hazır.
Arkadaşlar yanlış yazdım.
hazır.
Klavye biraz zor yazıyor.
Çal.
Çek.
Çek.
Şu an acayip kasıyor arkadaşlar.
Gerçekten ya. Hadi hazır bas bunu yapalım.
Çift arka öneriyoruz.
Çep. Çift dedik. Savaşçı önerelim.
Ve şuradan Spike öneriyoruz.
Ee, Spike var mı ki? Ha, varmış.
Vay Crow'da var.
Oo. Crow'u ben görmüştüm ama Spike'ı görmemiştim.
İki efsane bir güzel.
Tabi arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Yanda Wolf'tan kutu açılımı var.
Oyunların dünyası ve oyun
Oyun dünyası, oyun dünyası.
oyun dünyası ve oyuncuların lorduna abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Onlar da bizim arkadaşlarımızın bildirimleri de açın.
Evet arkadaşlar. Yani bildirimleri açık ol.
Evet, hızlıca
Adam hazır çekmiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bize bildirimler açık olmasına gerek yok.
Şimdi çıkıyoruz.
Ee, yani bildirimler açık olmasına gerek yok. Ama yeni videolar istiyorsanız bildirimleri açın.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar oyuncuların lordundan bir süre yeni video gelmeyebilir. O şey bir internet sorunundan olacak.
Evet.
Olabilir. Bir internet sorunundan olabilir.
Arkadaşlar şuradan hangisini seçeyim?
Öyle bir sorunumuz var.
Siz karar verin. Nani mi, Leon mu yoksa Gale mı?
Bence
Şuradan ilk baş Gale'ı yükseltelim. yükseltelim.
neyse ya ona ona yorum alacak da.
Arkadaşlar Gale oynayalım o zaman.
Neyse Gale.
Şimdi başlıyoruz ilk oyunumuz.
Kesin herkes Gale demiş. Bu video ilk baş bir e, bu, bu yeni ilk video düşünce bir like atsanız olur değil mi?
İlk İlk videoyu bir on like alalım. Sonuçta bu ilk videomuz o kadar da şey olamaz.
Ya evet. Bende Colette var ya. Evet ben hiç like istemiyorum ya.
Evet, yanımızda
Onu fark ettim.
Arkadaşlar oyun şu an çok kasıyor.
Arkadaşlar yeni bir video gelecek. Ben biraz ben bazı
Arkadaşlar bizim üçümüz de yeni bir yeni YouTube'a yeni katıldığımız için fazla bir abone falan istemiyoruz. Bir sınır istemiyoruz.
sadece şu
Sadece abone olun bize yeter.
yani.
Oo, bizim Colette iyi oynadı. Az kala o bombayı ölecekti ama.
Arkadaşlar bizim Colette iyi oynuyor şu anda.
Evet.
Ha Colette öpüyorum baksana diyor.
Dört takım kaldı.
Kalp çıkıyor değil mi?
Değil mi? Diyor.
Şuradan uzaklaştıralım.
Bom.
Öldür arkadaşım onu.
Oy. O koşu iyiydi.
Vurun da.
E, o sek, o emzi al.
O Colette
O emzi al. O emz biraz sorun
Emza alırız
emzik o
çıkaracak.
arkadaşlar.
emzik. Ha gel onu be, onu bebeklere verelim.
Bak o emzin arkadaşı büyük ihtimal gelecek birazdan. O da bize sorun çıkartacak.
Bebeklere verelim bebekler.
Evet.
Arkadaşlar şu an emzik de öldü. Tikik de oldu.
Arkadaşlar biraz arka taraftan ses gelebilir. Ee, şu an benim evimdeyiz. Ve arka tarafta benim bilgisayardan şey kardeş kardeşim oynadığı için ses geliyor.
Abi ses gelmiyor çok ya.
Yani fazla ses gelmez yine ama.
Evet arkadaşlar sesi gel.
Onu ekle.
Ah, ulti boşa gitti.
Kaldı.
Efendim?
Bütün canavar bütün mafya Türk aldı.
Evet arkadaşlar ilk maçımızda birinci olduk.
Sorun yok, hayır. Aa, açmayın açmayın artık bu kadar kutu yeter.
Aa bunu on beş yapacağım.
Adam zaten ateş boyut oluyor.
Alma abi. Alma bugün alma.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sonraki kutumuz mega kutu olacak. Yani bizim amacımız bugün mega kutu açalım.
Evet.
Arkadaşlar bu arada yeni olduğumuzdan üçümüzün de değişik bir içeriği yok.
Gösterelim şuradan.
Yani
Ama arkadaşlar bir biraz böyle bir ne bileyim.
Arkadaşlar burada böyle değişik değişik bir kutu alıyoruz.
arkadaşlar benim demi e, bir, bir Minecraft bölümüme deme diye bir e, bir şey
Yani isterseniz yorum, yoruma yazın.
benim yorumuma yazın. Şey deyin abi e, Kerem Craft istiyorsanız Kerem Craft yazabilirsiniz.
Evet onun gibi onun gibi şey
Craftlar mesela Semih Craft dörtlü hepimizin on
Ay, ay onun gibi değil. Onun gibi se seriler yapabiliriz isterseniz.
Arkadaşlar şu an size yeni hesaplar gösteriyoruz.
Değişik seriler. Aklınıza geliyorsa bize yazın.
ve
Şuradan arkadaşlar şuradan size Crow'lu hesap gösterelim. Biraz Crow'lu oynayalım.
arkadaşlar arkadaşlar bu bunlar izin veriyorlar.
Evet arkadaşlar. E, arkadaşlar bun, a, ki, agi, bunu aha çocuk daha yeni gördü.
Arkadaşlar adam oyuna girmiş.
Evet adam oynuyormuş. Arkadaşlar buna fazla girmiyorlar ama girdi mi biraz zor çıkıyor.
Ve birinci olduk.
Direkt kazandı ya.
Çıktı arkadaşlar.
Ama çocuk iki mermi attı kazandı.
Bilmem ben.
Arkadaşlar biraz zor çıkıyor bu hesaptan.
Ama çünkü
Biraz inatçı biri ama fazla girmiyor. Yani Crow istiyorsanız bence girin. Bence girin.
Aa, şey,
E-postasını söyler misin bunu?
<laughs> Bu Crow'lu hesabı istiyorsanız e-postasını söylüyorum.
Allah.
Ay hangi hesabı?
Hayır söyleme. E, şeyle söyle. E, bir, bir abone gelsin öyle söyleyelim. İki
Evet.
Evet.
abone gelsin ya da iki.
Evet. Eğer bir sonraki videoda bu bu bu
Biraz fazla abone.
bu hesabın bu hesabın
Ya da on bin trilyon.
Abartma.
ya on bin trilyon daha ilk videosu çocuğun.
Bu, bu şuradaki çocuk bir. E, bu. Aa bu ne, hangi hesaba girdin?
Bu hesabın şeyini söyle- söyleyeceğiz.
Aha bir şey söyleyeceğim ama bu hesaba giremiyor herhalde. Evet boş ver.
Arkadaşlar oyundan çıktık.
Videoyu durdu. Burada durduralım bir.
Az önce yanlışlıkla.
Bir durduralım.
Evet.
Gel durdur.
Aynen. Evet arkadaşlar geri döndük.
Arkadaşlar az.
Bu e, söylediğimiz gibi öbür öbür hesabınkini bir ertesi videoda göstereceğiz. Bu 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 videoda ise bunun e-postasını göstereceğiz.
Yani o şeye kurallıya.
Ay, ay bak işte bu, bu kutudan çıkartmıştı bize Gale'a.
Evet arkadaşlar.
Bu kutudan, beleş kutudan.
Şimdi arkadaşlar açıyoruz ve
Bundan da bir de şey çıkıyormuş ama çıkmadı.
hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
Çıkmadı. Boş çıktı. Arkadaşlar gidelim e, bu hesabın e-postasını göstereyim size.
Şimdi evet.
Supercell I D diyoruz. I D.
Arkadaşlar bizde küfür yok.
Evet arkadaşlar küfür bir hesap bulduğumuz mu direkt atıyoruz. Yorumlara da güzel konuşalım Allah aşkına.
Yapma, bu yapmaydan yapılıyor mu?
Ebal kırk dört doksan iki. Bu hesaba girebilirsiniz.
Ya bal seksen dört doksan iki isteyen girsin.
Ebal.
Şurayı değiştirelim arkadaşlar ilk baş.
Bilmem bilmem.
Tomar yedi yüz elli üç yapalım.
Her şey alın yaz.
Alın. Alın.
Alın. Yani arkadaşlar alsın diye alın.
Alın. Yani alın.
Hesabını da alın.
Tamam. E, isterseniz bu video buraya kadar olsun. Olur mu?
Eh.
İlk video biraz kısa oldu.
Bence burada bitsin.
Olur mu arkadaşlar?
İlk video kısa olsun.
Biraz yedi dakika.
E, görüşürüz.
Evet.
Ve bay bay.
Bay bay.